Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi kılıcın içinden neler çıkıyor? Kılıcın tutma şeyini ben buraya koymuştum. Çünkü batar diye. Ee, bu kılıcın ışıklandırması, bir sürü böyle ışıklandırmaları var. Böyle. Bu alttan bu malzemeler düşmesin diye alttan tutan şey. Bu hoparlörü. Şu mavi şey değil tabi. O bunun. Bu hoparlörü. Bu yine ışıklandırması. Burada bir tane daha normal elektrik gitsin diye biraz. Burada bak şey kılıcın öndeki yerinde de biraz ışıklandırma vardı. Oraya gitsin diye bu oluyor. Bu da elektriği bütün her yere yönlendiren şey. Bu elektriği sağlayan şey çok güzel. Arkasında böyle bomba gibi bir şey var. Onu anlayamadım ne olduğunu. Bu böyle bir şey daha var. Altındaydı o. Altında bunun üstündeydi. Böyle duruyorlardı. Nerede o? Böyle duruyorlardı. Öbür nerede? Böyle duruyorlardı. Hani böyle şekilde. Bir tane daha vardı. Böyle kaplı duruyorlardı. Bu da bir tane ışıklandırması. Eğer bir daha böyle sevdiğini sevdiyseniz abone atın. Abone atarsanız gelir yenileri. Öbürü Ömer'le birlikte gelir. <laughs> Ömer de burada izliyor.